Yani biz seni seviyoruz da sen bizimle kafa buluyorsun. Noodle nerede? Yemek nerede?
Burada
Buradaki ne?
bu tabaklama.
Bu.
Bunu yiyoruz. Bunu gösterip bunu yiyoruz.
Yani nasıl seçelim? Yani şu anda bir gül yaprağı var, bir tane noodle var. Bunların pişip pişmediği belli değil.
Şefim. Vallahi yediniz. Yani ben bile yani... Şefim ama siz de abartıyorsunuz bazı şeyleri. Yani lütfen. Lütfen.
Hayır, saygı.
Merhaba şefim.
Eser hayırdır?
Hoş geldin Eser.
Hoş bulduk şef. Nasılsınız şef? Geldim şef.
E sen ne yapıyorsun ya?
Eğer MasterChef'te böyle küçük bir yeriniz varsa beni de yedek jüri olur.
Hı.
Ne bileyim yarışmacı olur. Ben bütün yarışmacıların yerini doldururum. Somer şefim aniden Avustralya'ya gidiyor. Onun yerine ben yerini doldururum. Doldururum.
Tamam da onun için yemek yapman lazım Eser.
Kim dedi yapamıyorum diye?
Bir şey daha var ya.
Ha?
Sen yanlış yere geldin. Biz burada yemek programı yapıyoruz. Bu show programı değil. Senin stüdyo bir yanda.
Şefim sana saygım sonsuz. Ama bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bak ben senin bu çıraklara benzemem. Ben hemen anlattığını algılarım, anında uygularım. <laughs>
Yani sen şimdi tanınan bir adamsın. Şovun falan uçuyor da biz burada yemeğe bakarız.
Ya şefim, yemek benim işim.
Ee.
Bak, vallahi bak.
E hadi bakalım.
Ya sen bir yemek hazırladın mı bizim için?
Hazırladım şefim.
Şimdi tamam, sen madem MasterChef'ten iş istiyorsun. Beş dakikan var. Bu beş dakikada bizim beğeneceğimiz bir yemek yaparsan bir şey düşünürüz.
Beş dakika.
Çok umudum yok ama başla.
Umudunuz yok.
Yok.
Olmuşa bırakıyorum bunun. Dört buçuk dakikası var. Bu burada olacak kendisi. Ama benim olayım şefim.
Humus bunda da var orada. Ateşleyecek mi?
Ne yapıyor Mehmet abi?
Size bir tabaklama yapacağım. Ve tabaklama da...
O tabak doğru mu o?
He?
O noodle tabağı mı?
Neyin tabağı mı?
Noodle'ı o tabakta mı sunacak?
Hayır, bu tabaklama tabağı. Noodle tabağı bu. Bunu sadece tabaklıyoruz. Biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Ve ben tabaklamada kimi örnek alıyorum biliyor musunuz şefim? Rıfat. Yani tabaklamasını en sevdiğim kişi Rıfat. Ona buradan selam çakmak için tabaklarken size Rıfat'ı da anımsatmak isterim.
Çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Evet.
Noodle'ları atacağımız tabağa bundan,
Ortada bir yemek yok.
Yok.
bundan.
Kafa buluyor bizim.
Ne?
Hayır hayır.
O ne?
Şefim kafa bulmak diye bir şey yok. Ben burada çok ince çalışıyorum. Bakın bunların hepsi yenebilir çiçekler.
Fazla oldu bu. Şunun bir tanesini alıyoruz.
Abi tabağın her yerinde çiçek var ya.
Kafası karışık.
Değil mi?
Ama istiyor. Hevesli.
Eser.
Bu benim dokunuşum şefim. Yani bunu, bunu bakın. Bunu böyle
Noodle nerede? Noodle yok ki orada.
Evet. Her şey var, sadece noodle yok Eser.
noodle var var. Acı da şey oldu. Heh.
Mutlaka söteler şimdi. Şimdi söteleyecek yani.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hiç tatlandırmadı değil mi?
Yok abi, suyu düzeni.
Oradaki yapraklar yenilebilir yaprak gibi durmuyor.
Kettle usulü yaptı.
Eser bir şey sorabilir miyim?
Şefim buyurun. Siz hepsini vereceğim zannettiniz. Hepinize tane tane ayrı noodle. Son bir dokunuşla.
Evet, süren de bitiyor. on saniyen var.
Evet.
Kaç?
Son on saniye.
Eser on,
on,
Dokuz.
dokuz, sekiz, yedi, altı,
sekiz, yedi, altı, beş,
Beş, dört,
beş, dört,
dört,
üç, iki,
üç, iki,
iki, bir.
bir, bırak.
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 Eline kaldır. <laughs> Bunu bir kapat.
Bırak kapı onu. Kapıyı yakacaksın kendini.
Gül yatağında başına bazı olaylar gelmiş noodle. Yemeğimizin adı.
O zaman Mehmet şey soru sorsun.
Biz size bırakalım bu
Evet.
Lütfen. Burada şefim size hemen kaşıklarınız da burada.
açılışı.
Yani biz seni seviyoruz da sen bizimle kafa buluyorsun. Noodle nerede? Yemek nerede?
Burada
Buradaki ne?
bu tabaklama.
Bu.
Bunu yiyoruz. Bunu gösterip bunu yiyoruz.
Yani nasıl seçelim? Yani şu anda bir gül yaprağı var, bir tane noodle var. Bunların pişip pişmediği belli değil.
Şefim. Vallahi yediniz. Yani ben bile yani... Şefim ama siz de abartıyorsunuz bazı şeyleri. Yani lütfen. Lütfen.
Hayır, saygısızlık etmiyorum diyoruz da. Adam da zehirlemesen olurdu yani.
Şefim buyurun. Gül yaprağı, e, tarçınla bulandırılmış soslar.
Evet. Sen tadına baktın mı?
Yok.
Tadına bakmadan bizi mi veriyorsun?
Evet.
Tuz var mı yok mu? Hiç baktın mı?
Bakmadım. O içinden küfür mü ediyorsun? Nedir mesela o sessiz gidişler? Danilo Bey, şefim lütfen.
Dikkatli ol.
Ha?
Ben tükürdüm yemeği.
Somer şefim.
Ne yaptın Eser?
Vallahi ne yapayım işte. Elimden geleni yaptım şefim.
Şöyle güzelce karıştıralım.
Tişörtlere bayılıyoruz.
İyi mi?
Hayır şefim. Ee, hayır bu tabaklama. Yemek bu. Bu tabaklama.
Ama işte bunun burada olması lazım.
Tabaklamaya yemek dahil mi?
Bu ne ha?
Bunu...
Ne talaş falan mı koydun sen bunun içine?
Yanmış gül. Kim bilir ne hatıralar var o güllerde.
Sen bize dalga mı geçiyorsun Eser ya? Biz bir aramızda konuşalım mı?
Evet abi.
Bence konuşmaya gerek yok.
Konuşmaya da gerek yok değil mi?
Eser çık dışarı. Programına geç.
Çık hadi hadi.
Ama şefim ben ne yaptım ki size?
Olmaz ya.
İki şaka yaptık gelin dedik.
Eser.
Olsa dükkan senin.
Eser şov yapma. Çık dışarı.
Neye şov yapma?
Çık.
Neye şov yapma? Niye bağırıyorsun bana öyle ya? Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Şefim bak.
Güvenlik yok mu ya?
Esnaflarda bakla çorbası hayatta olmaz. Al sana benden bilgi.
Şu güvenliği çağırın arkadaşlar.
Evet, güvenlik, güvenlik.
Çağır güvenliği.
Çık.